Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben arkadaş istiyorum. Niye arkadaş istiyorsun? Canım sıkılıyor. O bu ses ne? <gasps> Aa! Yeni bir arkadaş. Karakterini çok merak ediyorum. Hadi açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Artık kamerayı biraz kaydı biraz geri geçiyoruz. Şey gözüküyor. Bu arada ne çıkacak? Bir arkasını çevirelim açmadan önce. Ne çıkıyormuş bakalım. Roblox çıkıyor. Hadi bakalım Aytu açmaya başla. Bunu Aytu yaptı.
Bu karakter.
Karakteri ben çizdim.
Diğer o karakter nerede, onu getirsene.
Ha tamam, getiriyorum. Bu arada bir dakika, bir dakika bekleyin.
Şöyle saçı. Arkadaşlar şöyle yüzü.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef bulamadım. Karakteri açıyor musun?
Burada üst.
Kamina kamina.
Altı.
Arkadaşlar giydirme sahnesini ben yapacağım.
Ama altı yok ki.
Altı yok mu?
Altı ben koymuştum.
Bir dakika arkadaşlar.
Ha burada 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 buldum buldum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi giydirme sahnesini yapalım. Ben şu ortada temizleyeyim, altı da altı çıkarsın. Piu. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz giydirsin karaktere. Puf. <gasps> Arkadaşlar arkadaşım oldu. Yaşasın. Hadi ona da. Hadi like ve subscribe ve butona da basarım ki arkadaşlar abone. Çiling, çiling. Arkadaşlar abone olmadınız mı yoksa? Dıbıdı dı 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 dıbıdı dı dıbıdı dı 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 dı. Hadi abone ol tuşuna basalım. Çiling. O subscribe'ye de basalım. Çiling. Görüşürüz.